Hepinize merhabalar, ben Emre ve bugün sizlere Brent Stole hareketini öğretiyorum. Türkçe çevirisi olduğunu düşünmediğim için İngilizcesini söyledim. Ya da varsa Türkçe çevirmesi hiçbir fikrim yok ne olduğundan. O yüzden hadi geçelim. Şimdi bu hareket hook hareketine çok benziyor. Böyle hook. Bana göre hook hareketinden kat kat daha kolay. Ama tabii ki de her şey göreceli. Sonra şimdi adımlarla göstereceğim. Birinci adım. Atıyorsunuz yoyoyu. İkinci adım. Yoyoyu yoyo elinizle sağa doğru döndürüyorsunuz. Böyle. Böyle. Bu hareketin ortasındayken, tam buradayken yoyo yapmayan elinizin işaret parmağını alt ipe koyuyorsunuz. Böyle. Bunları da yaptıktan sonra son aşama var. O da bunu yaptığınızda bu elinizi azıcık ileri ittirmek. Ve bunu yapınca hareketi tamamlamış oluyorsunuz. Tabii ki de göründüğü kadar basit değil. O yüzden böyle yavaşlatıyorum. Amaç bu harekette bunu yapıp şu üstteki ip var ya, şu, şu üstteki ip. Yavaşlatmada gösteririm. İşte o üstteki ipi yoyoya geçireceğiz. Şu ipi onun üstüne ittirerek. Bakın ittiriyorum ve dolanıyor. Şimdi yavaş çekim birkaç tane örnek göstereyim. Şimdi kendi görüş açımdan gösteriyorum. Yoyo'yu böyle yapıyorum. Parmağımı koyuyorum ve ittiriyorum. Hepsi birlikte tam böyle. Yoyo'yu havaya kaldırınca çok yukarı atmayın. Göbek deliğinize kadar falan atın. Hatta o kadar bile gerek yok. Böyle nerenize diyeyim? Genellikle ben buraya atıyorum böyle. Tam göbek deliğinin biraz altı işte. Birinci tüyo. Yoyo'yu atarken yukarı fırlatıyoruz ya. Sadece göbek deliğinize kadar fırlatın. Çünkü çok yukarı atarsanız elinizi böyle çok yukarı ittirmeniz gerekecek ve garip olacak. Ama hafif alçağa atarsanız çok doğal bir şekilde ittirebilirsiniz. Böyle gördüğünüz gibi. Bir de yavaş çekim bir tane göstereyim. İkinci tüyo. Yo, elinizi ittirirken bu hareketi yapmak için çok fazla ittirmeyin. Çünkü çok fazla ittirirseniz kaçar ve düğüm olabilir. Mesela böyle. Ya da direkt hiç olmaz. Düğüm olması gayet zor ama olacağı da var.
Yani denesem olur düğüm böyle. Aynen işte bakın düğüm oldu. Tüyolarım bu kadardı. Şimdi farz ediyorum ki hareketi yaptınız. Yapmadıysanız önemli değil, acelesi yok. Ama hareketi yapınca buradan çıkması gerekiyor yoyonun. O yüzden ileri atacaksınız böyle. Şöyle yandan da göstereyim. Daha iyi anlaşılsın. Böyle. Hareketi yaptım. Yoyo'yu ileri attım. Ondan sonra da istediğiniz şekilde yere getirebilirsiniz. O hiç fark etmez. Bu hareketi başka versiyonlarda da yapabilirsiniz. Mesela sırtın arkasında. Mesela bacak arasında. Onda pek iyi değilim ama sırtımın arkasında yapabiliyorum. Başka kolum, ya kolumla yapamıyorum ben, bileğimle yapıyorum da kolunuzla da olur. Böyle bir şey. Heh. Yapamıyorum şimdi, düğüm riskine girmeyeyim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Öğrenebildiyseniz lütfen yorumlara yazın. Merak ediyorum iyi öğretebildim mi diye. Ve başka yapmamı istediğiniz bir video varsa lütfen yorumlara yazın. Yaparım. Hiçbir sıkıntım yok. Böyle görüşürüz bir sonraki videoda. Abone olmayı unutmayın.